İmplant tedavisi sonrasında sorunlar e, herhangi bir ağız içi e, minör, yani küçük cerrahi girişim sonrasındaki e, şikayetler kadar olabilir. Burada tabii şöyle söylemek lazım. E, uygun ellerde hassas yapılmış, dikkatli, titiz bir e, cerrahi işlem sonrasında hastalar genelde implant sonrasında çok az veya hiç ağrı duymazlar. Ee, eğer implant operasyonu çok geniş bir alanı kaplıyorsa, implant operasyonunda e, biz buna şöyle diyoruz. E, hastanın kemik yapısıyla e, fazla e, kurcalama yapmak zorunda kalırsanız, e, o zaman ertesi gün hastanın e, yüzünde ödem dediğimiz şişme bir miktar meydana gelebiliyor. Ama ağrı değil. E, operasyon sonrasında doku içerisine kanama çok nadiren olabilir. E, olduğu takdirde e, post operatif olarak işte yanakta, çene altında hafif morluklar görülür. Bunların hepsi geçicidir. E, bunların eğer meydana geldiyse bunların normal kabul edilmesi e, gerekir. Tabii ki az olduğu takdirde.